Günün ilk ışıklarıyla uyanırken doğa, Tellioğlu'nda insanın emeği toprağın bereketine eklenir. Olgunlaşan başaklar özenle işlenerek ekmeğimizin unu, soframızın lezzeti olur. Topraktan fışkıran nice nebatat hayvanımızın yemi olur. Her sabah binlerce cıvıltı kuluçka tesislerimizde güne merhaba derken, gün bilgi ve tekniğin üretime dönüştüğü meyve bahçelerinde bereket olur. Tellioğlu soğuk hava tesisleri yıl boyu sağlık ve kaliteyle saklar toprağın verdiklerini. Toprağın sadece üstündekileri değil, altındakileri de emekle birleştirir Tellioğlu mermer tesisleri. Gün, Tellioğlu akaryakıtta enerji olur, kavuşmak olur. Güzel ve bereketli bir günün her anında Tellioğlu Değirmen Restoran'da sevdiklerinizle mutlu bir sofra olur. Sizin için güzel bir Tellioğlu anı olabilmek bizim için de mutluluk olur.
636 Nolu Tarım Kredi Kooperatifi'nin Bulgaristan'dan getirdiği son parti saman toptancı hali yanında dağıtılırken besiciler ucuz samandan satın alabilmek için traktörleriyle sıraya girdi. Bugüne kadar 200 ton saman getirdiklerini anlatan Tarım Kredi Kooperatifi Müdürü Servet Acar, her zaman çiftçilere hizmete devam edeceklerini söyledi.
Tarım Kredi Kooperatifleri olarak çiftçilerimize hizmete devam ediyoruz. Şu anda piyasada oldukça yüksek rakamlara çıkan saman fiyatlarını aşağı çekmek üzere kilosu 50 kuruştan yurt dışından, Bulgaristan'dan, Macaristan'dan son derece kaliteli samanlar getiriyoruz. Bunu Tarım Kredi Kooperatifleri olarak çiftçilere hizmete devam etmeye her zaman için hazırız. Parça parça halinde tonlarca saman getirdik ve bunları çiftçilerimize 50 kuruş üzerinden dağıttık.
Uzun samana sevindiklerini anlatan besiciler de yaşadıkları memnuniyeti dile getirdi.
Bu sene otumuz bol ama samana da ihtiyaç var. Sağ olsun Tarım Kredi Kooperatifimiz getirdi. Bize ucuza mal etti. Biz buradan yararlanıyoruz. Yetkililerin de bu işe kulak vermesini istiyoruz. Hayvancılık çünkü can çekişiyor. Biz yetkililerden yardım bekliyoruz.
Bu sene saman fiyatlarının çok aşırı yükselmesiyle üreticiler çok mağdur oldu. Ve Tarım Kredi ve Bakanlığımız buna el attığı için yurt dışından saman getirdi. Samanın kilosu bize 50 kuruşa mal oluyor. Ve piyasadaki özel saman kilosu 1 liraya mal oluyor. Çok mağdur olmuştuk. Bakanlığın bu konuda yaptığı çalışma ve Tarım Kredi ile yaptığı anlaşma neticesinde getirilen saman üreticiyi memnun etti.